Serbest Yorum'un 3. bölümüyle karşınızdayız. Yine konularımız birikti. Doktor Erden Or'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayağı bir konu biriktirdik. Yoğun geçecek bu program. Hem bizim için hem sizler için. Ama öncesinde teşekkür etmek istiyoruz. Biz farklı formatlara girdik. İzlemişsinizdir mutlaka. Kulüp Yönetimi 101, Hakemin Notu, Serdar Akçer'le yaptığımız Hakemin Notu programımız var. Abdü Sönmez'le yaptığımız Kulüp Yönetimi 101 programımız var. Doktor Erden Or birlikte yapıyor o programı. Ben de Serdar Akçer'le birlikte hakemin notunu yapıyorum. Bayağı bir izlenme sayısı da geldi. Beğenilerinizi aldık, yorumlarınızı aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Sosyal medyadaki farklı farklı mecralardan takip ediyoruz. Güzel sayılar elde ettik. Beğendiğinizi umuyoruz, beğendiğinizi düşünüyoruz bu sayılardan. Biz keyif alıyoruz yaparken.
Bizim buradaki amacımız zaten para kazanmak falan değil yani. Farklı bir şeyleri dile getirebilmek. Ve gelen yorumlar da aslında söylediğimiz şeylerin bu spor basınındaki boşlukları çok güzel doldurduğu. Yani işte Kulüp Yönetimi 101. Orada da scouting gibi başlı başına bir program yapacağız. Altyapıyı başlı başına bir program yapacağız. Diğer programlarımız hakem konusunda Serdar Hoca ile siz çok güzel bir program yapıyorsunuz. Yani biz o boşlukları doldurmak için amatör bir ruhla bu işe giriştik. Bizim motivasyonumuz gelen olumlu yorumlar ve takiplerle artıyor.